Ay şekerim, bazıları doğuştan şanslı oluyor. Şu Nilüfer Hanım mesela. Babasından koskoca bir holding kalmış kadına. Ne güzel, şimdi keyfini sürüyor.
Ah ah. Bizim olmadı ki böyle bir babamız.
Hadi babamız olmadı, hiç değilse zengin bir koca bulsaydık bari. Aman neyse şekerim, kadını buraya getirebilmek için akla karayı seçtim. Umarım bu işi alırız. O zaman onun kadar olmasa da <laughs> biz de kendi çapımızda zengin bir şirket oluruz. <laughs>
Hesapları kontrol ettin mi? Volkan, sana söylüyorum. Volkan, deminden beri sana sesleniyorum, duymuyor musun?
Ya hayal kuruyordum, dalıp gitmişim.
Ne hayali kuruyormuşsun çok merak ettim.
Ya Nilüfer Hanım iş görüşmesi için buraya geliyor ya. Bu sırada bana vuruluyor. Volkan, sana hayran oldum. Gel, malım, mülküm, bütün servetim senin olsun. Yeter ki birlikte olalım diyor.
Volkan, sen iyi misin yoksa kafayı mı yedin? Peki Merve ne olacak?
Sen bana seslendiğinde ben de tam bu konuyu düşünüyordum.
Volkan, şu zevzekliği kes de işimize bakalım. Kadın geldiğinde her şey hazır olsun.
Acaba Merve'ye söylesem beni anlayışla karşılamaz mı?
Volkan, bunu kadın sana aşık olunca düşünelim, olur mu? Hadi hesapları bitir.
Tamam abicim ya. Şurada ağız tadıyla bir hayal bile kurdurmuyorsunuz adama ha.
Doğrusunu isterseniz bunlardan pek bir şey anladığımı söyleyemem. Hepsini sağ kolum olan yardımcımın incelemesi gerekecek. Kendisi mimardır. Ancak teklifinize dönecek olursak...
Nilüfer Hanım, sunduğumuz tekliften daha iyisinin olabileceğini sanmıyoruz. Yani bu kadar da iddialıyız.
Aman ne güzel. Kendine güvenen insanları hep sevmişimdir zaten. Ama takdir edersiniz ki piyasada sizin gibi bir sürü şirket var. Neden sizi seçeceğime beni ikna edebilir misiniz?
Ya
Çünkü biz işimizde en iyisiyiz. <laughs>
Diğer şirketlere gitsem eminim onlar da benzer şeyler söyleyecekler.
Bu sizin vereceğiniz bir karar tabii. Hem bu konudan anlamadığınızı söylüyorsunuz, hem de sizi ikna etmemizi istiyorsunuz.
Hakan.
Sizin bilgisiz olduğunuz bir konuda sizi nasıl ikna edebileceğimizi söyler misiniz lütfen?
Efendim? Anlamadım.
<laughs> Şaka yapıyor canım.
Ya tabii şaka.
Anlaşılmayacak bir şey yok. Bana sorarsanız sunduğumuz proje ve teklif son derece iyi. Ama anladığım kadarıyla sizi ego konusunda da tatmin etmemiz gerekiyormuş. Kusura bakmayın, o konuda bir hazırlık yapamadık.
Siz neler diyorsunuz? Şimdiye kadar kimse benimle bu şekilde küstahça konuşmaya cesaret edemedi.
Demek her şeyin bir ilki oluyormuş.
Affedersiniz. Sanırım bu toplantı burada bitti.
Aa, Nilüfer Hanım, lütfen siz Hakan Bey'in kusuruna bakmayın.
Nilüfer Hanım lütfen bir dakika. Bu aralar ağır bir depresyon geçiriyor da
<laughs> Evet
Evet.
böyle.
öyle.
Belli oluyor. Ama inanın umurumda bile değil.
Aa, ama Nilüfer Hanım.
Ama Nilüfer Hanım...
Ne? O şımarık kadına haddini bildirdiğim için beni tebrik etmelisiniz.
Of HAKAN ya. HAKAN nasıl böyle konuşabildin? Hala inanamıyorum sana ya.
Bravo abicim, her şeyi mahvettin.
Bir aylık emeğimiz çöpe gitti.
Kadının tavrını görmediniz mi? Küçük dağlara o yaratmış sanki. Şımarık ve küstah. Sanki işten anlıyormuş gibi. Ben bunlardan anlamam ama yine de beni ikna edin.
Abicim, sen demez misin müşteri her zaman haklıdır, aman alttan alın diye? Ben böyle davransaydım demediğini bırakmazdım.
Kadın düpedüz şımarık. Niyeti bizimle dalga geçmek. Bence işi falan vereceği de yoktu zaten.
Hah. O kadını buraya getirebilmek için araya kaç kişi soktuğumu biliyor musunuz HAKAN Bey?
Ne yapalım, kadının tavrı sinirimi bozdu. Kendime engel olamadım. Daha da kırıcı olabilirdim.
Yok canım, daha neler.
Neyse boş verin, durumumuz iyi çok şükür. O ukalanın vereceği işe hiç muhtaç değiliz.
Peki bunu ne yapacağım? Ha, buldum. Bu aşık etme iksiri olduğuna göre Nana'yı mutsuz etmenin tek yolu Hakan'ın birine aşık olması. Kendimle gurur duyuyorum. En zor anlarımda bile dahice bir plan yapıveriyorum hemen. <laughs> Güzel.
Ya tamam Volkan ya, kes artık şöyle bakmayı. Ne yapalım, iş gittiyse gitti, yenisi gelir.
Ya ne demezsin. Herkes kuyruk olmuştu kapıda çünkü. Hele de böyle bir iş için. Ben böyle bir şey yapsaydım demediğini bırakmazdım.
İyi ya, sen de demediğini bırakmadın zaten.
Ay! Buna inanamayacaksınız.
Ne oluyor ya?
<laughs> Nilüfer Hanım'ın şirketinden aradılar. Tekrar görüşmeye geliyor.
Nasıl yani, şaka mı bu?
Hayır, biraz sonra burada olacak.
Hı. Kesin kadın kurdu kurdu şimdi bizi benzetmeye geliyor.
Yok canım, bence benim tavrım hoşuna gitti.
Abi gözünü seveyim yapma. Hadi hatta sen git biraz dolaş hadi.
Ay, ben de hemen gidip Merve'ye haber vereyim. Ay, çekil.
Hadi hadi. Nilüfer Hanım, daha önce olan yanlış anlaşılma yüzünden kusurumuza bakmayın. HAKAN Bey de biraz ani bir çıkış yaptığını fark etti.
Evet.
Aslında şimdiye kadar kimse bana böyle davranmadı. Ne yalan söyleyeyim, bu tavrınız beni etkiledi. Sanırım sizinle anlaşacağız.
Umarım.
Ziyan olacağına hiç değilse bir işe yarasın. <laughs> Hangisini koysam acaba? Garanti olsun. Ya içeride Volkan varsa? Ne yapalım? Daha komik olur. <laughs>
Aa, dur, ne yapıyorsun Şakire teyze?
Çay götürüyorum hanım kızım.
İçeride çok önemli bir müşterimiz var. Bu kılıkta girme. Bırak bırak, ben veririm.
Ah, peki hanım kızım. Tamam. Hadi sen ver.
Hadi sen de git.
<laughs> Hah, bakalım Hakan'ın şansına kim çıkacak?
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Al canım.
O halde konuya kaldığımız yerden devam edebiliriz.
Hay hay, sizi dinliyorum.
Nilüfer.
Efendim HAKAN.
Nilüfer.
Adımı ne kadar şiirsel söylüyorsunuz.
Başka türlü söylememe imkan yok ki. İlk görüşte aşk diye bir şeye asla inanmazdım.
Ben de.
HAKAN, delirdin mi sen? Ne söylediğinin farkında mısın?
Kesinlikle.
Abicim şimdi şak diye düşüp bayılacağım. Şaka mı şimdi bu? Bunlar daha önceden tanışıyorlar. Bize oyun oynamak için böyle yapıyorlar. Hiç sinirlenme Simge.
Başka türlü olamaz değil mi?
Evet.
Nilüfer, sana bir şey soracağım. Hayatımda ilk defa böyle hissediyorum. Lütfen bana hayır deme Nilüfer. Benimle evlenir misin?
Aa.
Evet, evet, evet.
Ah canım.
HAKAN, bu oyun canımı sıkmaya başladı, artık yeter.
Bu oyun değil Simge. Gerçek aşk.
Volkan ne diyor bu ya? Ay vallahi delireceğim şimdi ya.
Bir şey anladıysam Arap olayım ha.
Canım, baş başa yemeğe gidip birbirimizi daha yakından tanımaya ne dersin?
Ne diyeyim, seninle değil yemeğe, ölüme bile giderim.
Aa.
Gel.
HAKAN nereye?
Gel.
Aa, helal olsun kadına.
Gel.
Senin yıllardır beceremediğini o 10 dakikada becerdi.
Volkan sus!
<laughs> Niye susacağım be?
Sus şimdi boğarım seni! Boğarım!
Dur, dur ne yapıyorsun? Aa.
Ay moralim bozuk ama ya.
Ama...
Ay.
Ay bu olanlara inanamıyorum ya. Kadın büyü mü yaptı nedir? Gözümün önünde HAKAN ona evlenme teklif etti.
Ya bir de sen Nana'dan şüphelenip duruyordun. Kızcağızın da boşu boşuna günahını aldık.
Doğru söylüyorsun. HAKAN sümüklü Nana'yı ne yapsın? Zengin, başarılı, güzel bir kadın. E tabii onu görünce başı döndü tabii.
Üzülme kızım. Erkek milleti böyle işte. Benim ilk kocam bir kadınla kaçıp beni böyle bırakmıştı.
Kadın ne iş yapıyordu?
Bir holdingde çay ocağı vardı.
Ay ben ne yapacağım? Kaç yıldır uğraş dur. Bak bu şundan nanasına. Sonra o iki yumurcakla uğraşmak. Daha sonra elin kadını gelsin hop diye alsın elinden.
Ay pes
Ay olacak şey mi bu?
Hadi kızlar. Hadi. Çalışmamıza gerek yok artık. Nasıl olsa HAKAN turnayı gözünden vurdu.
Defol şuradan be!
Ne yapıyor bu be?
Hadi git, görmüyor musun?
Al. Ağlama hanım kızım, ağlama.
Şakire teyze.
<laughs>
HAKAN nerede?
Yürü Özge, gidiyoruz. Yürü. HAKAN artık umurumda bile değil. <laughs> Herhalde yeni sevgilisiyle gönlünü eğlendiriyordur.
Nasıl yani?
Bakıyorum da çok şaşırdın. Ben de çok şaşırdım güzelim. Evet, bugün kendisine çok zengin bir sevgili buldu. Üstelik nasıl bir yıldırım aşkıysa hemen de evlenmeye karar verdiler.
Olamaz.
Nasıl yani?
Kızım sen neler diyorsun?
Şaka gibi.
Şaka değil kızım. Kadının zenginliği bizim HAKAN Bey'in aklını başından almaya yetti işte.
Ama
babam delirmiş olmalı. Bir günde böyle nasıl yapabilir ya?
Simgecici, ona engel olmalıyız.
İşbirliğine varsanız ben dünden razıyım. Bu evliliği kesinlikle engellemeliyiz. Saat kaç oldu hala ortada yok, görüyorsunuz değil mi?
Kızım bu işte muhakkak bir yanlış anlama var. HAKAN öyle biri değil, biliyorsun.
Ya daha bugün tanıştığı bir kadınla olacak şey değil.
Ya.
Ay gözlerimle gördüm diyorum, neden inanmıyorsunuz? El ele, göz göze. Benim orada olmam Hakan'ın umurunda bile olmadı. Kadına şak diye evlenme teklif etti. Ay aklımı kaçıracağım.
Ah, heh. Geldi işte.
Merhaba Makbuş.
Oğlum nerede kaldın? Çok merak ettik seni.
Merak edilecek bir şey yok Makbuş Sultan. İnan bana harika vakit geçirdik.
Belli oluyor.
Size söylemek istediğim bir şey var. Sıkı durun. Biz evleniyoruz.
Şaka gibi bir şey.
Şimdi bana inandınız mı?
Peki ama çocuklar?
Ne olmuş onlara? Onu tanıdıklarında benden bile çok seveceklerine eminim.
Evet, zaten çocuklarla aram hep iyi olmuştur.
Canım benim.
Canım.
Of, şaka gibi.
Ay buna daha fazla dayanamayacağım.
Hı? Zamanla atlatacaktır. Neyse. Bizim emektarımız Makbuş. Bu da Nana, çocukların bakıcısı.
Evlendikten sonra benim evimde yaşarız. Daha büyük ve daha güzel. Orada çalışan bir sürü yardımcım var. Herhalde artık sizinkilere ihtiyacımız olmaz.
Ben çocuklara bakayım.
Ayakta kaldık. Otursana.
Olur canım.
Özgeciğim, annen gitti. Sen de eve geç istersen hadi.
Peki. Ama o şımarık kadın gününü göstereceğim. Bunu çok pahalı ödeyecek.
Ne yapacaksın?
Elbette yapacak bir şey bulurum. Annemi kimsenin üzmesine izin vermem. Yarına kadar bir plan kurarım. Okulda konuşuruz.
Peki.
Ya Nana, simgeci işle uğraşırken bu kadın da nereden çıktı?
Evet Nana, bir şeyler yapsana.
Ben ne yapabilirim? Bu babanızın kararı.
Ben de yine evden kaçarım.
Sakın ha.
Hiç tanımadığımız bir kadınla evlenmesine göz mü yumacağız yani?
Evet Nana, biz babamın sadece seninle evlenmesine izin veririz o kadar.
Yani.
Çocuklar, babanızın kararına saygı göstermeniz gerekiyor.
Ya bütün gıcıklar bizimle buluşacak.
Canım benim.
Yemeğe buyurmaz mısınız? Buyurun.
Biz yedik. Hakan'cığım benim çıkmam gerek.
Biraz daha kalsaydın.
Yapacak çok işim var hayatım, biliyorsun.
Anlıyorum.
Ha, yarın akşam gelip çocuklarla biraz vakit geçirmek istiyorum.
Tabii. İstersen şimdi de tanışabilirsin.
Aa yok yok, böyle ayaküstü eli boş olmasın. Ben yarın gelirim. Zaten kısa bir sürede mükemmel anlaşacağımızdan eminim.
Bence de.
Size de iyi geceler.
Size de.
Buyur. Seni seviyorum. Kendine iyi bak.
Ben de seni canım. İyi geceler.
<laughs> Güzel. Burada işler yolunda. Evet sevgili Nana. Bakalım bundan sonra dünyada kalman için bir neden olacak mı? HAKAN pır diye uçtu gitti elinden. <laughs>
Oğlum, senin aklın başında mı? Nereden çıktı bu evlenme işi? Hem de tanımadığım bir kadınla.
Aşığım Makbuş, aşık. Anlasana.
Hadi oradan. Kötü kötü söyletme. Çocukları düşünmüyor musun?
Makbuş, vallahi gözüm Nilüfer'den başkasını görmüyor. Doğrusunu istersen dünya umurumda değil, dünya.
Tövbe estağfurullah. Hadi ama asmayın suratınızı, uyumaya çalışın. Hadi yavrum, hadi.
Buna inanamıyorum.
Ben de.
Babam beni deli ediyor.
Beni de.
Çocuklara gaz verip durma kızım. Durun bakalım. Böyle iş mi olur? Bakalım gün doğmadan neler doğar, değil mi?
HAKAN çok büyük bir hata yaptığını anlayacak bence.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Sence Özge bu kadını kaçırmak için iyi bir plan yapabilir mi?
Kesinlikle. Kötülüğe kafası süper çalışıyor.
Uf, onunla aynı tarafta olduğumuza inanamıyorum ya.
Durumumuzu düşün. Yani.
Neyse hadi yatalım, yarın ilgileniriz o kadınla.
Neyse.
Nana, bir dakika gelir misin?
Oturun arkadaşlar. Mahmut Bey,
Bu ani gelişme için ne düşünüyorsun?
Ne düşüneceğim? Beni ilgilendirmez.
Hadi ama bunca zamandır birlikteyiz. Ne düşündüğünü merak ediyorum. Yoksa sen de çocuklar gibi karşı mı çıkıyorsun?
Bu senin vereceğin bir karar. Eğer mutluysan...
Mutluluktan uçuyorum. İlk kez kendimi böyle hissediyorum. Ah, büyülenmiş gibiyim. Ayaklarım yerden kesilmiş gibi. Aşığım Nana, aşık.
Ne güzel.
Hı?
1912 yılındaymış. İyi dersler.
Günaydın. Simge ile Özge gelmedi mi?
Hayır tabii. Bir bakalım neden?
Çocuklar bana sarılmak yok mu? Ama siz de bir tuhafsınız ha. Hani Simge'yi istemiyordunuz? İstediğiniz oldu işte.
Biz bu kadını da istemiyoruz.
Ama bu şımarıklığa giriyor artık. Bunca zamandır sizin istediğiniz gibi yaşamaya çalıştım. Hep sizin isteklerinizi yaptım. Artık kendim için bir şey istiyorum ve böyle bir tepkiyle karşılaşıyorum.
Gidelim.
Hadi.
Tamam, siz bilirsiniz. İsteseniz de istemeseniz de bu iş olacak.
Bunu bana nasıl yapabilir Merve ya?
Aklı tamamen başından gitmiş olmalı.
Nana, durumlar nasıl?
Çocuklar umurunda değil. Kesin evlenecek.
<laughs> İnanamıyorum ya. Benimle evlenmemek için çocukları öne sürüp durdu. Şimdi ise umurunda değil, öyle mi?
Ne yapacaksınız? Bu erkekler böyledir işte. Kadının zenginliği ve gücü gözlerini karartmış olmalı.
Ama HAKAN öyle biri değildi. Ne oluyor ona böyle?
Buna seyirci kalamam.
Ben de.
Muhakkak bir şeyler yapmam lazım.
Kesinlikle bir şeyler yapmalıyım.
Daha dün hayatımıza giren biri onu elimden böyle çekip alamaz.
Asla onunla evlenemez.
O kadın gününü görecek ama kaptırmayacağım Hakan'ı ona.
Hakan'ı asla ona bırakmayacağım.
Sen o zaman işin bitince bana geç hayatım. Çocuklarla tanışıp kaynaş. Ben de erkenden gelmeye çalışırım aşkım. Tamam. Peki tamam. Hadi kapat.
Aa.
Önce sen kapat. Tamam. 1, 2, 3.
Abicim bu olanlara inanamıyorum. Daha kadınla dün tanıştınız, bugün olanlara bak.
Ne yapayım Volkan? Seviyorum.
Hazırım. Anlaştık.
Gel.
Merhaba çocuklar.
Merhaba
Anne.
Ben yine anneniz Nilüfer.
Anne.
Ay Hakan çocuğum.
Anne.
Benim anne.
Bakın size neler aldım.
Neler aldın?
Teşekkür ederim.
Ay yeter. Bakın hediyelerinize.
Bana
Ama bir dakika çocuklar durun. Çocuğum bir durun.
Çok sevdik.
Anne hadi seni bağlayayım.
Arkadan tut ki ben de.
Çocuğum bir durun, nefes alamıyorum.
Anne.
Yağmur.
Anne ya.
Ben ıslandım de.
Ben ıslandım.
Aa, Yağmur yine altını yaptı anne. <laughs> Anne otursana.
Hadi otur anne.
Hadi.
Hayır benimle boks yapacak.
Anne, Anne bundan içi bir tane daha var.
Önümde vur kendini.
Ay durun çocuklar, nefes alamıyorum.
Çok güzelmiş anneciğim.
Özge.
Evet evet. Hadi bağlayayım. Aa, anne. Saçın çok güzel. Hangi rengisin? Ben de böyle yapacağım. Ya anne ya.
Anne. Çok komik. Mumya gibi oldu.
Bırakın beni çocuklar, ne olur götürmeyin.
Anne.
Gel anne gel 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 anne gel gel.
Ya yapmayın.
Böyle çok güzel. Mumya gibi oldu. Süper.
Bak bu güzel.
Ay ne oldu? Ne oldu?
Bak mumya gibi.
Ay ne hale getirdiniz kadını.
Her şey yolunda, merak etmeyin. Çok eğleniyoruz değil mi?
Ay Hakan aşkım gel kurtar beni bu canavarların elinden.
Nilüfer anne bize canavar deme. Biz seni çok seviyoruz ya.
O halde beni kurtarın bu durumdan. Ne olur yalvarırım.
Peki ama bir şartla bize kek yapacaksın.
Kek mi?
Evet evet.
Ben sana yardım ederim kızım.
Hayır kendi yapacak. <laughs>
Peki peki yapacağım. Ama beni kurtarın ne olur.
Hadi.
Çok güzel oldun anne.
Evet evet evet.
Ay.
Al sana al sana.
Anne çok güzelsin.
Çok güzel
Ay üstünüz başınız un oldu çocuklar.
Yamak Emre evet evet.
Şimdi de komik gibi.
Ay bu kadar yeter, yeter.
Şeker.
Hepinizi
Birazcık
Yeter yavrum, yapmayın.
Makbuş! Makbuş!
Ay.
Makbuş!
Ah Nana, Nana.
Makbuş!
Ay geldim, geldim.
İksiri getirdim.
Ay. İyi, aferin kızım. Vallahi çok memnun oldum.
Şimdi iş bunu Hakan'la o kadına içirmeye kaldı.
Ya.
Neler oluyor, o sesler de ne?
Çocuklar kadını mahvetti. Yukarıdan aşağıya.
Ben gidip şu işi halledeyim. Hı?
Haydi.
Sana çok güzel oldun.
Aa! Ne hale getirdiniz kadını? Ne kadar ayıp.
Aa, bak şeker.
Çok güzel oldu.
Özge, Emre, yeter artık.
Nilüfer anne çok güzel oldun ya. Bayıldım.
Bak Koko çok güzel ister misin? Bak.
Özge, Özge.
Güzel.
Aa! Emre, bir dakika. Alın için bunu, biraz iyi gelir.
Atıcı.
Çekilin! Ne oldu bana? Aa, neden bu haldeyim?
Aa, zavallı kadıncağıza yaptıklarınıza bakın. Çok ayıp çocuklar. Aa, bu Hakan olmalı. Ben kapıya bakayım.
Aa.
Merhaba, Nilüfer geldi mi?
Evet babacığım, mutfakta bize kek yapıyor.
Bana ne yaptınız böyle? Ne işin var benim bu tımarhanede?
Aşkım, ne olmuş sana böyle?
Saçmalama ya, ne aşkı? Ne diyorsun sen? Kendine gel. Zaten canavar çocuklarının yaptığı yetmiyormuş gibi bir de sen mi çıktın başıma?
Ya ama hayatım. Aa!
Aa.
Neler oluyor? Ya bana bunu yapma.
Makbuş, iksir, iksir.
Bak, bana bunu yapma. Gelir misin? Beni terk etme.
Çekil. Hadi yukarı, yukarı, yukarı.
O benim hayatımın aşkı. Onsuz yaşayamam. Niye terk etti beni? Ne oldu?
Bilmem.
Neden?
Al iç evladım da kendine gel. Ay. Ha?
<clears throat> Nasılsın? İyi misin?
İyiyim tabii, ne olacaktı ki?
Ne bileyim, hayatın aşkı seni az önce terk etti de.
Hayatımın aşkı mı? O kim?
Kim olacak Nilüfer?
Ne diyorsun Nana, saçmalama. Benim o şımarık kadınla ne işim olacak? Herhalde beni sınıyorsun sen.
İyi ama neden?
Bilmem. Belki de hayatımın aşkını öğrenmek için.
Ben mi?
Neden olmasın? Belki de merak ediyorsundur.
Ben...
Yakında öğreneceksin. Merak etme.